İstifa etmeyi düşünüyor musunuz?
Son, son iki soruyu alalım, tamam mı?
İstifa etmeyi düşünüyor musunuz?
Ee, Boğaziçi Üniversitesi'nde rektör olmak benim çok uzun süreden süreden beri e, düşündüğüm bir hayalimdi.
Bu kadar çok mu istiyordun? Neden bu kadar çok istiyordun?
Anlayamazsınız. Beni en büyük çeken motorun yaptığı dalga köpürtmesi.
Bir sene önce siyaset meydanında Mehmet Ali Kırca'ya ben zaten bunu ifade etmişim.
Duruşun andırır asil soyluyu.
Hisar Kuruçeşme sahil boylu mu?
Arnavut köylü mü, orta köylü mü? Kız sen İstanbul'un neresindensin?
Kız sen İstanbul'un neresindensin?
Yukarı Ayrancı'dan mısınız?
Boğaziçi'nin paydaşlarıyla birlikte dünyanın ilk yüz üniversitesi arasına sokma hedefim var. Asla istifayı düşünmüyorum.
Dın dın. Geliyor.
İstifa mı?
Entarisi ala benziyor.
Entarisi ala benziyor.
Şeftalisi bana benziyor.